Gördüğün yani kutsal e, emanetlerimizin bir köşesi böyle kendimize yıllardır topluyoruz, ediyoruz. E, bazen dostlarımızla da paylaşıyoruz. E, işte Kadir Gecesi'nde de birkaç camilerde böyle e, dostlarımıza, hocalarımıza veriyoruz. Onlar e, işte açıyorlar. E, işte bizim sürekli yanımızda bir Kabe örtüsü. E, bu gördüğün şu işte Peygamber Efendimizin e, kabrinde bulunan duvarın üstündeki örtü. Bu Peygamber Efendimizin mübarek sarının bir parçası. Sarının bir parçası. Bu Peygamber Efendimizin kabir toprağından bir kısmı. İşte Kabe'nin temel topraklarından işte ta bin yıllarca önceki gelen işte bir parçası. Peygamber Efendimizin yine kabir içindeki topraklarından bir tanesi. Hazreti İbrahim'in kabir örtüsü, üstündeki örtüsü. Tevafuklu Kur'an-ı Kerim, tevafuklu Kur'an-ı Kerim. Bütün yani aynı sırada yazılar, şeyler. Atıyorum toplu iğneyi bile koy altlarına hepsi aynı sırada çıkar yani. Öyle şey tevafuklu.
Maşallah ne güzel abi.
Yine Kabe'nin iç örtüsü. Kabe'nin iç örtüsü. Peygamber Efendimizin yine e, sakalı şerifi. Müsayip bin Ömer'in kanlı gömleği. Kanlı gömleği, evet.
Maşallah.
Bu da Osmanlı döneminde yine Kabe'nin iç örtüsü. Peygamber Efendimizin abdest aldığı su. Abdest aldığı su. Evet. Peygamber Efendimizin ayak izi. Evet, ayak izi. Böyle.
Şu açılıyor mu abi?
Evet, yani ayak izi. Peygamber Efendimizin sakalı şerifi, ama bu sakalı şerif kutsal daha yani şey, e, miraca gittiğinde çıktığındaki sakalı şerif, yani oradaki artık son şeyi aldıktan sonra sakalı şerifi ve bu uzuyor ve kendi kendine beyazlanıyor. Her yeri uzuyor, kendi kendine uzuyor böyle.
Ha, öyle mi? Ha, maşallah.
Tabii ki böyle bu şekilde.
Bir yakın alabilir miyim Suphi abicim? Yine sana zahmet açıp da şu sakalı şerif şöyle yakın gireyim.
Aynen öyle. Evet. Evet abicim böyle.
Şöyle.
Evet, böyle görebiliyorsun. Görüyorsun.
Evet abi.
Bu da yine e, Peygamber Efendimizin saçı şerifi. Abi böyle diyeyim. E, saç şerifi.
Maşallah.
Peygamber Efendimizin e, kılıcının bir örneği, birebir aynısı. Evet. Cennetül Baki mezarındaki toprağından alınan, yapılan bir küp. Evet. Yine Peygamber Efendimizin hücre saadetindeki yeşil örtünün üstündeki kırmızı örtü.
Evet abi.
Evet abicim. Bu Hicri bin dört yüz kırk miladi iki bin on dokuz yılında Kabe üzerine asılmış Hayyu Kayyum yazılı Kabe örtüsü.
Ey maşallah.
Altın örtülü falan. Evet. Peygamber Efendimizin hurma lifinden yapılmış yatağından bir parça. Yine Peygamber Efendimizin hücre saadetindeki üstündeki e, kabir tozlarından bir tanesi.
Evet.
E, Hazreti Ali'nin e, naaşının bugün Necef'te bulunan Küfe şehrindeki emirlik binasındaki veya Rahatublu Küfe'deki bulunmaktadır. Onun kabir örtüsü. Hazreti Musa'nın kabir örtüsü. Hazreti Hüseyin'in kabir örtüsü. E, bu kadar.
Vallahi e, Suphi abicim tebrik ediyorum gerçekten.
<laughs> Allah razı olsun.
Yani bu kadar güzel bir maneviyat var. Yani sanki, sanki böyle bir tarihe doğru girmiş olduk böyle. Yani bugün müzeye gitsek böyle bir şey bulamayız.
Çok şükür.
Bu arşivi alalım abi. Yani bunu toplamak da hakikaten ciddi bir mesele.
Çok şükür. Vallahi yıllardır e, yani dostlarımızdan, e, büyük abilerimizden, e, yabancı dostlarımızdan, özellikle Suudi Arabistan'daki dostlarımızdan bunları işte e, alıyoruz, temin ediyoruz, e, korumaya aldık yıllardır biz de çok şükür.
Temin ettiniz.
Yani onların zaten resimlerin bir şeyleri de burada, yani burada zaten yazıyor, görüyorsun.
Maşallah ya. Evet abi.
Mesela en son bunu abiden aldık işte bir tane arkadaş.
Ha bir de burada tamamen böyle bir
Tabii tabii yani Hazreti İbrahim kabir örtüsü işte. Hazreti Peygamber Efendimizin hücre saadetindeki kabir örtüsü. Kabe'nin iç örtüsü.
hey maşallah.
İşte görüyorsun yani burada gördüklerimiz. Hazreti Musa kabrinin üstündeki örtü, bizim elimizdeki olan. Yani e, hemen hemen hepsi şey var. Şimdi bunlar işte bunlardan aldık. En son şu da var elim, benim elimde. Şu örtünün tamamı var şu anda benim elimde.
Maşallah.
İşte aynı bu ekipten bunlardan işte bu şeyden aldık. Böyle var. <laughs> Çok şükür.
Süper abicim Allah kabul etsin inşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Vallahi çok mutlu oldum.
Çok teşekkür.
Yani her şey para değil ama burada çok güzel bir maneviyat var. Ee, seni yetiştiren ailede vallahi ne kadar e, teşekkür etsek azdır.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ee, Allah razı olsun abim benim.
Çok teşekkürler. Sağ olasın.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Sağ ol. Hayırlı Ramazanlar. Şerif'in anahtarı da bulunan Esebi ailesinin evladı Abdullah Esebi tarafından bize hediye edilmiştir. iki bin altı yılına ait Kabe örtüsü. Tabii ki yani bu Kabe'nin örtüsünü, yani Kabe'nin anahtarı bulunan Üsebi ailesinden bu da bize verildi, hediye edildi.
Maşallah.
Çok şükür.
Yine bu da Medine Münevvere'deki Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin hücre saadetindeki bulunan kabri şeriflerinde bulunan örtünün bir parçası.
Abi vallahi tam bir vallahi tarihimize gibi maşallah.
Şekilde. <laughs> Evet, evet, aynen.
Allah muvaffak etsin inşallah abi.
Çok teşekkür ederiz.